Al, alın. Ya Sinyor nereye gidiyorsun ya? Ee hadi gittin. Şimdi nasıl yukarı çıkacaksın? Hadi lan çık lan, oradan çıkarsan sana yüz bin like.
Gelmezse.
Bilmiyorum, gelsin. Gelmeyenlerin kendi şeyi günahı. Hakkını versinler bu videonun. Hadi sinyor, hadi sinyor. Tamamdır bu iş. Başarılı Çak Reis.
Yes. Kayıtta. Hadi.
Hadi beyler tırmanalım.
Çıkabilecek misin sen?
Deneyeceğim. Ayağımın birini oraya atacağım.
Emin misin? Bekleyin mi seni?
Burada. Şurada.
Seni bekleyeyim mi? Çıkabilecek misin?
Aslında taşa bassam.
Taşa basma.
Yok lan. Ben buradayım.
Direkt ayağını koyup
Ben buradayım.
Bir dakika. Hemen çekme Ahmet.
Tamam. Ben de buradan gidiyorum.
Abi çok dik ya.
Ulan biz buradan...
Burada durmak da mesele.
Şimdi beyler buradan çıkmamız lazım.
çıkmamız lazım da çok dik değil.
İlk kim çıkacak?
Nasıl yapacağız?
<laughs> Yapacağız yani bir şekilde. <laughs> Hadi bakalım.
Ben bir deneme yapayım.
Ne düşünüyorsun?
Abi çok ürkütücü. Hadi buradan çıktık diyelim bir şekilde. Şuradan nasıl ineceğiz? Şuradan dolanmamız lazım ta güverteye kadar.
Buranın iplerini kesmişler arkadaşlar. Şimdi Hasan. Dikkat et. Arkandayım. Tuttum seni.
Hasan benim burada olmamam senin sağlığına daha iyi.
Niye?
<laughs>
Şimdi bir dakika.
Hadi.
Dur.
<laughs> Tut, ben buradayım. Düşersen tutacağım.
Söz sıkıntı yok.
Okey misin? Sağlam mısın? Onay işaretini bekliyorum. Çıkıyorum.
Evet. Ben anlatamam zaten.
Öyle böyle değil. Var ya baksana hep tutulmuşum ya.
Sinyor da geldi hadi.
Köpek bizi gördü.
Burada köpek saldırıyor.
Köpek gel yetişemez bize. İnebileceksin değil mi?
Deneyeceğim.
Bu arada denizde mis gibi masmavi.
Orada basmış bir şey var mı?
Yamukluk var.
Yamukluk var, o yamukluk bizi tutar herhalde.
Çok iyi.
Şu an artık çıkıyoruz.
Burada daha basit.
Tamam.
Nasılsınız beyler, durum ne?
Aynı şekilde yapacağım. Sinyor bir dakika.
Ben buradayım, seni bekliyorum.
Birazcık geri git.
Gidin mi? Okey. İyi misin?
İyi.
Kendini sal aşağı.
Bekle.
Devamı geliyor.
Sal kendini bana dediği anda.
Oğlum bizi niye böyle şeylere sokuyor? Sağ elinle basamağı tut, yanında boşluk basamak var.
Dur bekle.
Heh.
Oka.
Hadi indik. Çıkış.
Artık onu sonra düşünürüz.
Elimiz ayağımız titriyor ya.
<laughs> Sen sorma.
Bak <laughs> bilemiyorum.
Oğlum çok yatık.
Ben niye oturdum? İnen kalkamıyorum.
<laughs>
Abi baksana dik duruyoruz ya.
Bu şekilde sürüne sürüne gideceğiz. <laughs>
Sinyor bizi <laughs> rezil olduk.
Oğlum
Aha.
sağlam mı bu?
Sağlam.
Tamam canım sağlam.
Evet.
Oo.
İşte orası da biraz sıkıntı.
Sıkıntı mı abi?
Beyler sağlam ya bura. Gidebilirsiniz oğlum. <laughs>
<laughs> Kötürüm gibiyiz.
Ama Hasan kötürüm gibi.
Ha.
Hasan burada bir demir var.
<laughs> Dikkat et.
Ben niye böyle döndüm ya?
<laughs> Senin başın döndü. <laughs>
Abi.
Başım döndü ki ne döndü?
Baş döndü. Sen kendini sağlam al.
Aynı zamanda bir Survivor'sınız beyler.
Uh. Ben bu gemiden sağ salim çıkarsam Survivor'a katılırım.
<laughs>
Bekle.
Bu ayağını tutarsan mı sal rahat rahat, bura daha basit.
Rahat rahat rahat.
Dur bekle.
Sen destek versene. Bir ayağını tut onu.
Hasan abi ver elini bana.
Yo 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 sıkıntı yok. Dur.
Ver.
Şimdi bekle, şimdi tut beni.
Şimdi bekle görürsün. <laughs>
Şu. Bekle.
Dur bir dakika. Şunu.
Diğerini.
Tamam ayağını koy işte, artık daha kolay.
Gel abi.
Bir dakika. Oh. Abi videoda göründüğü gibi değil.
Elimiz ayağımız titriyor lan.
Çok sıkıntı.
Baksana ya. Abi ayakları bir çeksene. Baksana nasıl gidiyor. <laughs>
Neyse buradan zaten düşsek de bir şey olmaz da.
Ya.
Arka taraf sıkıntı ya.
Abi başı. Sinyor.
Heh.
Senin söylediğin gibi lan baş dönmesi yapıyor ha.
Dedim oğlum burası riskli. Şimdi alt güverteye ineceğiz ha bir de.
Evet, aşırı derecede bir baş dönmesi yapıyor.
Yok lan. Kafamızı buradan çıkartak şu buranın içinde hava alamıyoruz. Buradan bir hava alamıyoruz. Kafanı çıkart, faydası var. Her şey yolunda mı Yunus Emre?
Yes. Benden sıkıntı yok. Siz kendinize iyi bakın. Ben sizi kollayacağım.
Uh. Böyle daha iyi.
Biraz da hızlı gitsen daha iyi olur.
Bas gazı biraz.
Git lan gidebilirsin.
Ba- İstersen Hasan sen öne geç. Ben burada sizin emniyetiniz için arkadayım.
<laughs> Emniyete bak.
Oğlum ola ki, ola ki, ola ki düştünüz yani.
Emniyete bak bir düşeceksin.
Direkt ben sizi kurtaracağım. Can simidiniz mi oğlum ben sizin?
Lan hadi şuraya kadar gitti. Bir şuradan nasıl yapacağız?
Buraya kadar geldiysek bence devamı olacak artık.
Arkadaşlar bir önceki partı izlemeyenler varsa o anda diğer Sinyor Taklacı kanalından izleyebilir.
Şu merdivene bak ya, dalga geçer gibi yan yatmış.
Bir an önce içeri girsek sahil güvenlik falan gelirse sıkıntı.
Ya bir şey demez ya. Batık gemi oğlum.
Sonuçta
Gerçi bu gemi sosyal medyada çıktıktan sonra satılmıştı diye duydum. <laughs> Beyler şuraya girdiğiniz zaman yukarıdan tırmanacağız.
Nerede?
Şu yukarıdan.
Bu işi daha çok riske
Yani buradan yukarı üst güverteye anca tırmanarak geçmemiz lazım.
Ben de dengeye alışım. O değil de şuraya baksana, sanki buranın dibinde motor çalışıyor anasını.
Hadi beyler. Hızlı hızlı hızlı.
Hadi devam.
Bir de bu geminin diğer tarafa yattığını düşünsenize.
Ya buradan kalkıp oraya yatacaksan artık o mucize üstüne bile çıkar. Kollarım ağrıdı ya.
Bir, bir tur daha içeriden geçeceğiz. Bir tur daha içeriden geçeceğiz.
Niye yukarı çıkma merdiveni yok?
Yani sor.
Bu arada su tarafında batıkta kalmış hep.
<laughs>
Bak ya ama bu tarafta da olması lazım.
Oğlum bu ne lan? Hep ölü, ölü balık kokuyor ya.
Evet, şimdi
Acaba geminin en güvenli yeri burası.
<laughs>
Şuradan içeriye baksana ya. Yunus Emre durumlar ne?
Hadi bakalım. Buradaki zincirler sağlam. Devam. Köşeden çıkacağız ya. İlerle. Geçen ilk parttaki gibi.
Abi rahat bir yer varsa rahat bir yerden çıkalım yani.
<laughs> Var da sana yok. <laughs> Böyle yapın. Taktik bu beyler. Böyle yapın oğlum.
Ben götümle gelmeyi tercih ediyorum. <laughs> Aha şey var, halat var.
Aynen. Ama burada var.
Yok, çıkmayalım buradan.
Bakayım.
Buradan mı çıkacağız?
Aa tamam, burada var. Buradan çıkalım. Bu yoktu önceden.
Norm- normalde nereden çıkıyordunuz?
Tamam sağlam. Beyler buradan çıkıyoruz.
Çıkalım.
Halattan mı çıkacağız?
Aynen.
Tutunarak öyle.
Yes. Hoppa. Haha. Beyler hadi bakalım. <laughs> İşte bu ya. Hadi.
Öyle böyle değil.
Hasan sıra sende bebeğim.
Peki buradan inerken nasıl ineceğiz?
Artık inmeyi sonra düşüneceğiz.
Halattan aynı.
Yapacak bir şey yok.
Lan ben buradan inemiyorum. Her şeyi yaptım.
<laughs> At kendini.
Oo!
Uba.
Ne oldu?
Yo o iyi. O üçüncü ayağını vurdu. Hadi sen de. Seni bekliyoruz.
Oğlum ben buradan çıkabilecek miyim?
Tırman, ayaklarını koy şimdi şeye. Aynen. Hayır öyle değil. Böyle koy. Bak böyle koy. Heh.
Ben direkt elle çıktım.
İki, iki ayağını da koy. Aynen. Çık şimdi. Ver kendini. Heh.
Dur.
Buraya çıktın mı? Ver bana elini.
Bir dakika.
Tamam. <laughs> Lan oğlum koysana ayağını.
Hasan taklacı. <laughs>
Bir dakika.
Oğlum ayağını şuraya bir koy. Dizinle, diz, dizinle verme duvara.
Ben çıkamam ki, benim kollarım kuvvetli değil.
Hasan abi ayağının altıyla gel.
Yok yok benim ayağıma tut.
Yok yok öyle.
Hayır hayır benim ayağımı tut.
Ayağına tutun ayağına.
Benim ayağımı tut.
Öyle daha tehlikeli.
Lan tehlike yok. Benim ayağımı tutsana bir.
Çık bir daha deneyeceğim.
İniş daha kolay. Vallahi.
Şu an arkadaşlar Hasan'ı <laughs> ikna etmeye çalışıyoruz.
Abi çok dik.
<laughs> Arkadaşlar şimdi geminin alt güvertesine gidiyoruz. Beyler gelin oğlum. Ah, bu gemi gerçekten yamuk. Oğlum bu ne lan? Ah. Oo, bu ne lan?
Alt güvertesi değil.
Bro, bro burası bayağı su.
Batmış olan yer.
Beyler gelin oğlum. Oo. Buraya nasıl gireceğiz? Oo yok oğlum, bura gitmiş lan.
Orası çok batmış değil mi?
Burası gitmiş oğlum, batmış lan mı?
Oraya giremeyiz o zaman.
Oo, bura.
Oo, komple batmış orası.
Oğlum biz oradan nereden gireceğiz ki?
Orası komple batmış, orası olmaz.
Arkadaşlar şuradan içeri duvardan girecektik ama burası çok batmış ya.
Nasıl?
Yok hiç gideri yok. Bayağı su almış yani. <laughs> Şuraya baksana. Gitmiş bayağı. Neyse yukarı bir çıkalım. Gel.
Oğlum içeri hiç mi giremeyiz?
Yok oğlum baksana.
Komple batık orası.
Aa kafamı vurdum.
Kafanı vurdum, dikkat et.
Kameraya bir şey oldu mu lan? Bir dakika kafa.
Ya ya bir şey olmamış, bir şey olmamış.
Nasıl çarptım ki onu görmedim.
Kafanı çarptın lan, bir şey çarpmadı.
Oo <laughs> kafam gitti. <laughs> Şuraya <laughs> güm. Tamamdır. Bakalım bir. Yer kayıyor mu?
Kayıyor.
Çok mu kayıyor?
Çok kayıyor.
Yok iyi.
Yani tutunarak anca da oraya tutunman mesele.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? <laughs>
Kayarsan direkt suyu boylarsın. Sana söyleyeyim.
Suyu boylayacak zaten. Ya kamera var kafanda.
O oradan nasıl şey yapacağız ama bir de o var.
İşte oradan bir daha geri buraya nasıl geleceksin? Gelemez.
Düşersem elimi <laughs> elimden tutarsın.
Aa kalkarsan tutarsın bunu.
Kancaya da güvenme, hemen asılma.
Yok o kadar şey.
Asıl asıl sıkıntı yok.
Asıl asıl.
O, o tarafa basma. Diğer taraf.
Oh.
Çıkar.
Onu tutma lan.
Çıkıyor.
İkini bir tutman lazım.
Sallantıda. Ha, tut ha öyle. Aynen öyle.
Bak tuttuğun zaman kaymaya başlıyorsun. Kayıyor lan.
Fazla güvenme ona.
Ha? Bir şey deneyeceğim lan, dur bakayım.
Ya suyu boylama mesele oluyordur sence.
Beyler bir şey deneyeceğim. <laughs> Şu sağlam mı?
Sakın suyun içine girme.
Ha?
Oğlum suyun içine mi gireceksin?
Aa şuraya gidiyor. Şu demire gidiyor. Seni sinsi yok seni.
Çıkarsa önlem alsın oğlum diyor.
Kayıyor ama lan. <laughs> Oğlum kayıyor lan bu. Oha, oha. Ayakkabı gitti ama ha herhalde. Değil mi?
Koşarak şuraya gidebilir miyim? Yok.
Heh.
Çekiyorum beni.
Seni mi? Dur.
Bence gitme.
Şuraya şuradan şuraya gitmeye gidiyor.
Gir.
Ama buradan gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Challenge, ikinci bir challenge'ımızı yapalım, ne biliyor musunuz? Buradan şu karşıya. Var mısınız lan?
<laughs> Yokum.
Nereden? Yok yok.
Şuradan.
Yokum. Ayaklarım çok kayıyor.
Bak şöyle.
Yunus Emre. Yok yok.
Oğlum ben yaptım bile lan.
Oğlum araba anahtar var.
<laughs> Ha işte bu. Ben yaptım bile.
Sure, ne yaptın ya? Hadi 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 hadi.
Oh shit. Ne demek istersin insanlara?
Başıma güneş geçti. Acayip derecede sıcak. Yanıyorum şu an.
<laughs> Arkadaşlar kameranın şarjı bitmek üzere, bizim artık buradan tüymemiz lazım. Bir iniş kısmını da alalım. Aynen.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Nereden ineceksiniz?
Hala, halattan.
Geri aynı
Oradan inin, o zaman biri bana burada desteğe gelsin.
Geldim.
Yok, siz indikten sonra. Alttan.
Tam ben buram veririm sana. Gel.
Bir aksiyon.
Ne yapacaksın? Heh.
O zaman sen in.
Biz de buradan inelim bu sefer.
Gel.
Tam biriniz önden insin o zaman.
Tamam.
Benim başıma gerçekten güneş geçti, artık başım dönüyor.
Çık ayağını çek.
Ve çok sallandı ya.
O değil de gemi, gemi var ya, şey gemi diyorum.
Sallandı ya. Şuna basacaksın.
Deniz masmavi.
Ama ters git bence.
Hasan için nelere baş koyduk. Göğüs geldik.
Gemilere de çok güvenme. Oradan nereye tutunacaksın?
Tamam şimdi.
Sen in aşağı.
Tamam işte burada tel var.
Tamam, aşağı in sen. Oradan in.
Ulan sen.
Ben oraya kadar gelirim.
Sen buraya nasıl geldin abi?
Sen benim ayağımı yönlendirsen yeter.
Sen buradan nasıl geldin?
Tamam.
Orada.
Var mı alttan? Su var orada görünüyor.
Ucuna çok basma.
Su görünüyor.
Gel. Ben şimdi. Gel. Sen nereye ineceksin?
Aynı oradan senin indiğin gibi.
Tamam da uzakta kalıyorum sana oğlum. Buraya durmam lazım sana.
Sen aşağı in, oraya durmana gerek yok.
Komut ver, komut ver.
Bana,
Oğlum tamam buraya.
Komut ver, komut.
ba hayır bana bas de yani, bas bas bas.
Tamam gel.
Sen sadece komut ver yeter.
Gel. Dikkat et.
Dikkatli ol abi.
Evet çok güzel. Girebilirsin.
Sen İnişi kolay nedense.
Tamam.
Çıkışı zor.
Tamam biraz sağa git, şu tarafa git.
Dur bir dakika.
Ya niye bozuyorsun? Tamam.
Şöyle değil mi?
Tamam evet oradan. Tamam sal kendini artık, yavaş yavaş sal.
Bir ayağını düz sal. Düz sal zaten rahatlık geliyor.
Aynen.
Ferahlık geliyor.
Aynen. Evet.
Kamerayı göster. Dikkat et.
Tamam evet evet geldim, bitti bitti bitti, bu kadar bu kadar. Bu kadar. Tamam gelebilir misin buradan?
He?
Tamam. Bir alta bas artık. Bir alta bas. Ayağınla bir alta bas. Arkadaşlar Hasan'ın gerçekten fobisi var. Eğer bu arkadaş yapıyorsa gerçekten de bu videoya like atmanız lazım.
Benim hem yükseklik hem deniz fobim var.
Gerçekten yok. Arkadaşlar bunu laf olsun diye söylemiyorum ama çocuğun çocuğun gerçekten de bir sıkıntısı var.
Yüzmeyi bildiğim halde denizden korkuyorum.
Yani şu an buraya düşse ben bunu kurtarmaya kalkmaya üşenmeden gider bu adam. Hadi gel. Bir sıkıntı, bir sıkıntı var mı?
Yok.
Sen halattan gel. Şişt, halattan gel, halattan gel.
Anahtar.
Halattan gel.
Tamam.
Tamam mısın?
Yes.
Hadi gel. Aynı bu şekil. Oo burası bayağı gitmiş bu oğlum ya.
Çok fazla yapmış ya.
Çok fazla yatmış. Benim geldiğimden sonra daha da yatmış lan bu.
Aynen.
O değil benim ayakkabım beyler yırtıldı.
Arkadaşlar gerçekten
Siyah.
<laughs> Neredesin lan?
Bak bu komando tekniği.
Ha.
kameralarda görüldüğü gibi değil. Gerçekten çok zor.
Bu komando tekniği. Bunu unutmayın.
Yatık olması çok zor.